Osimhen okeydi. Hani Osimhen zaten hani ben Galatasaray'da oynamaya okeyim. Benim kafamda Avrupa'nın önemli liglerinde, önemli takımlarında, işte bir Premier Lig'de, kafaya oynayan bir takımda oynama fikri var. Çünkü oraları da hak ediyorum.
Hak eden bir adam. Evet.
Görüyorum kimler forvet.
Evet.
Yani beni Bayern Münih'e koy, Lewandowski'yi keserim diyor adam. Şey pardon, Barcelona'ya koy, Lewandowski'yi keserim.
Barcelona. Evet.
Bayern Münih'e koy, Harry Kane'i keserim diyor adam. Keser mi? Bence keser.
Kesebilir.
Ya hakikaten kesebilir.
Şaşırmayız yani. Evet.
Ya bu arada Mbappe'yi kanada itebilir Real Madrid'e giderse.
Vinicius da var tabii orada ama problem yaratır.
Öteki kanada.
Ha orada.
Yani artık onlar değişe değişe oynar arkada.
<laughs> Doğru doğru.
Ama yani Osimhen varsa senin son adamın, golcü adamın Osimhen olur. Atletik bir adam.
Tabii.
Ayağının üstüne topu alıp adamın üstünden falan aşıran bir adamdan bahsediyoruz. Gördük işte, izledik. Ee, Osimhen zaten Galatasaray'a okeydi. Ama şimdi artık Galatasaray'la Napoli'nin arasındaki bu pazarlığa odaklanmış durumda.